Hiç sigaram kalmadı. Senden kalan izmaritleri içiyorum. Dudaklarının tadı hala burada, biliyor musun? Ah, sevgimden başka hiçbir şey düşünmedim ben. Senden başka hiçbir şey düşünmedim. Hiç sordun mu kendine ben ne yaptım diye? Biliyor musun şimdi bana karşı nefretinin tadı geldi. Hissettim onu. Ama seni kaybetmedim hiçbir zaman. İnanarak doğru şeyi mi yaptım? Kötü biri miyim ben?
Oğlumla bırak koyayım lan seni, yalan mı puş? He? Sizin derdiniz olunca benim derdim olunca mı olmuyor lan? Benim derdim de bile oldu, karım öldü lan benim. Benim karım öldü lan karım. Orospu çocuğum karım öldü karım. Ece öldü Ece. Ece öldü orospu çocuğum. Ece öldü. Ece öldü işte. Ece öldü.
Kötü biri miyim ben?